Evet canlar, yeni bir konuyla yine karşınızdayız. Popülasyonlar ve ekosistemler konusu. Bu konu lise 3 yani 11. sınıfın son konusu. Burada tanımlarına başlamak istiyorum. Bu bayram günü olduğu için bayramınızı da kutluyoruz buradan. Tanımlar deyince tür tanımıyla en küçük tanımdan başlayıp diğer tanımlara geçmek istiyorum. Tür nedir? İşte sınıflandırmanın en küçük birimi olduğunu biliyorsunuz. Yani çiftleştiğinde kısır olmayan, verimli döl veren aynı dişi ve erkek iki canlıya aynı tür canlı diyoruz, değil mi? Peki popülasyon nedir? Popülasyon aynı tür canlıların oluşturduğu topluluktur. Canlıların oluşturduğu topluluktur. Mesela Bursa'daki insanlar aynı tür canlılardır ve popülasyona örnek verilebilir, değil mi? Mesela diyelim ki işte Uludağ'daki çam ağaçları, aynı tür olan çam ağaçları bir popülasyona örnek verilebilir. Komünite ise belli bölgede yaşayan birden fazla canlıların oluşturduğu topluluktur. Canlıların oluşturduğu topluluktur. Buna komünite diyoruz. Peki ekosistem nedir? Yine belli bölgedeki canlılar ve cansız çevredir. Peki bu ekosistem içinde neler bulunması lazım? Ekosistemin içerisinde üreticiler olması lazım. Tüketiciler olması lazım. Ayrıştırıcılar olması lazım. Bir de abiyotik faktörler. Abiyotik faktörler deyince ne aklımıza gelecek? İşte su, toprak, ışık vesaire, bunlar abiyotik faktörlerdir. Üreticiler deyince bitkiler olmak zorunda ekosistem içerisinde. Tüketici deyince insan ve hayvanlar olmak zorunda. Ayrıştırıcılar deyince saprofit canlılar, bakteriler ve mantarlar olmak zorunda. Gerçi insan olmasa değil mi daha <laughs> dengeli bir yaşam ortamı oluyor, değil mi? Yani hiç insanın ulaşmadığı, bakıyorsun bir adalardan resimler çekmişler. Çok süper yani manzara resimleri ortaya çıkıyor, değil mi? İnsan çünkü girdiği yeri karıştırıyor maalesef.
Şimdi baskın tür nedir? Ondan bahsedeceğim. Ama önce bir bu sıralamaya bir böyle küçükten büyüğe doğru bir şey yapalım. Mesela ne dedik? Bursa'daki insanlar değil mi? Popülasyona örnektir. Yani burada mesela tür kategorisinde insanı örnek vereceğiz. Popülasyon Bursa'daki insanlar. Ondan sonra komünite deyince Bursa'daki canlılar diyebiliriz. Canlılar. Peki ekosistem deyince ne diyeceğiz? Bursa'nın tamamı düşündüğümüz zaman ekosistem oluyor. Ben Rizeli olduğum için işte yani insan, ondan sonra Rize'deki insanlar, Rize'deki canlılar ve Rize'nin tamamı ne olmuş oluyor? Bir popülasyon, ekosistem olmuş oluyor. Peki baskın tür nedir? Sayı ya da faaliyetçe üstün olan türe baskın tür diyoruz. Peki ekoton nedir? Ekoton sınır bölgesi yaşama birliğidir. Yani mesela tatlı suyla tuzlu suyun kesiştiği noktada ki bu bölgeye, iç içe girmiş olduğu o bölgeye kesişme noktasına, yani mesela şöyle bir şekil çizsek, yani burası tatlı su diyelim. Burası da tuzlu su, tatlı, tuzlu. İşte şu arası ne oluyor? Ekoton oluyor. Yani yaşama birliği ekoton arası oluyor. Peki habitat nedir? Habitatı örnek verelim. Habitat canlının yaşama alanıdır. Yani yaşayıp üreyebildiği uygun ortamı habitat diyoruz. Ekolojik niş ise canlının ekosistemdeki görevidir. Ekosistemdeki görev, iştir. Ona ekolojik niş diyoruz. Şimdi bu popülasyonlarda tanımları bitirdikten sonra tür içi rekabetlerden bahsedeceğiz. Türler arası rekabetlerden bahsedeceğim ben size. Şimdi tür içi rekabet deyince bu neyle alakalı olabilir tür içi rekabet popülasyonlarda ya da ekosistemlerde? İşte bunların eş seçimiyle ilgili olabilir. Hiyerarşik yapıdan olabilir. Yani bireylerin üstünlük durumuna göre bir hiyerarşik yapı ortaya çıkabilir. Yani avam tabakası falan diyoruz ya, havas tabakası, avam tabakası gibi. Besin ve barınak bulmak için, besin ve barınmak, barınak yani kalma yeri, yaşam alanı bulmak için rekabetler tür içinde oluşabiliyor. Peki türler arası rekabette nelerden oluyor türler arası rekabet? İşte farklı türlerdeki bireylerin su, mineral bulma ya da besin kaynağı bulma, ondan sonra alan paylaşımı ve ışık gibi sebeplerden türler arasında rekabet oluşabilir. Bir tanım daha var karşımıza çıkan bir tanımda. Kilit taşı tür nedir? Komünitenin içerisinde, komünitede birden fazla canlı olduğu için komünite içinde ekolojik nişi güçlü olan türlerdir. Mesela Bursa'da, Uludağ'daki canlılar deyince burada çam ağaçları diyelim ki kilit taşı türü olur, değil mi? Bir de farklı bir tanımımız var. Mimikri diye bir tanım. Bu bazı sorularda çıkabilir karşınıza. Hemen onu da vermek istiyorum size. Bir türün başka bir türü taklit etmesi. Taklit etmesi. Nasıl taklit ediyor? Ses olarak taklit edebiliyor, koku olarak taklit edebiliyor ya da görünüş olarak taklit edebiliyor. Yani bunlar mesela canlıların kendini korumak için, ortama adapte olmak için yapmış olduğu hareketlerdir. Yani bu şekilde yırtıcı hayvanlardan kendilerini taklit ederek, kuşlarda falan da çok görülür bu. Kendini korumuş oluyorlar. İşte bu olaya mimikri olayı diyoruz. Geçiyorum ben simbiyotik yaşama. Simbiyotik yaşam nedir? Ondan bahsedelim şimdi. Şimdi simbiyot deyince biliyorsunuz iki farklı türün beraber yaşamasıdır. İki farklı türün bir genellikle besin ihtiyacını karşılamak için beraber yaşamasıdır. Başka nedenler de olabilir, tozlaşma, üreme vesaire, ama genelde besin için yapılıyor bu. Mesela bu simbiyotik yaşamın birincisi parazitliktir.
Parazitlik olayında mesela bazı sorularda yazıyor. Artı sıfır artı artı, burası artı eksitir. Çünkü iki canlı beraber yaşar. Biri yarar sağlar, diğeri zarar görür. Diğeri zarar görür. Onun için artı eksi vardır burada. Bunların hayvanda olanlarına baktığımız zaman hayvanda yaşayan parazitleri iki gruba ayırıyoruz. Dış parazitler ve iç parazitler olmak üzere iki gruba ayırıyoruz. Dış parazit deyince biliyorsunuz bit, pire, işte Kırım Kongo kanamalı ateşi yapan kene, sivrisinek, tahta kurusu, bunlar dış parazit örnektir. Dış parazit olan canlılar tabii ki yedikleri, üzerine yaşadıkları canlı aldıkları besin sindirebiliyor. Az çok sindirim sistemleri gelişmiştir ama iç parazit olan tenya olsun, sıtma mikrobu olsun, kıl kurdu, kancalı kurt, bunlarda sindirim sistemi yok. Sindirim sistemi olmadığı için tamamen ne yapıyorlar? Üzerinde yaşamış olduğu konak canlıdan, konağından besin ihtiyacını karşılıyor. İşte buna ne diyoruz? İç parazitler diyoruz. Şimdi bunların bir de bitkide olanları var. Parazit olanların bitkide olanları da iki gruba ayırıyoruz. Nasıl ikide ayırıyor? Yarı parazit olan bitkiler var. Bitkideki yarı parazit bitki. Bir de tam parazit olan bitkiler var. Şimdi yarı parazite çok fazla örneği yok. Ökse otunu örnek veriyoruz. Ökse otu armut ağaçlarında olur. Dalın ucundan çıkar. Bunlar bitkinin odun borularından su ve mineral alır. Ama fotosentez yapar. Yani yaprakları yeşildir bunların. Fotosentez yapar. Soymuk borularından besin almaz. Kendi besini kendisi üretebiliyor bu ökse otu. Mesela bir armut ağacının dalında böyle çalı gibi böyle görmüşsünüz onu. Ökse otu diye yazın görsellerde şeyde görürsünüz onu. YouTube'da falan vardır onlar. Tam parazit olanlar ise örnek olarak canavar otu ve bir de cin saçı var. Bunların özelliği ise bitkinin üzerinde yaşadığı bitkinin genellikle mesela patates ve domates gibi bitkilerin soymuk ve odun borularından hem su hem mineral hem de besin alırlar.
Onun için bunlara tam parazit diyoruz. Böylelikle parazit yaşamı bitirmiş oldum. Şimdi geçiyorum mutualist yaşama. Mutualizm ya da mutualist yaşam. Mutualist yaşamda artı artı vardır. Yani iki canlı beraber yaşar, ikisi de fayda görür. İki canlının ortak yaşamdan yarar sağlaması. İkisi de yarar sağlıyor. Bunun örnekleri nelerdir? Mesela baklagillerin nödülleri vardır. Böyle şişkin yerler değil mi? Yumrular. Yumru. Nödüllerindeki azot bağlayıcı bakteriler. Şimdi bu azot bağlayıcı bakterilerin bitkiye faydası ne? Havanın serbest azotunu bağlar, bitkiye verir. Bitkinin azot ihtiyacını karşılar. Bitkiden de besin ve yaşama alanı alır. Besin ve yaşama alanını bitkiden almış oluyor. Yaşama alanı alır. İşte bu mutualizmi örnektir. Bir de liken örneğimiz var. Liken. Likende iki canlı vardır. Alg yani yosun ve mantar vardır. Mantarlar biliyorsunuz daha önce de bahsetmiştim sizlere. Mantar tüketicidir. Heterotroftur. Onun için yosundan almış olduğu besin ve oksijene karşılık ne verecektir? Karbondioksit ve su verecektir. Yosun da mantara ne verecektir? Besin ve oksijen verecektir. Yani burada karşılıklı çift taraflı yarar söz konusu. Yani ikisi birbirinden yarar sağlamış oluyor. Böylelikle mutualizmi de bitirmiş olduk. Şimdi geçiyorum. Kommensalizm diye bir tanımımız daha var. Kommensalizm. Üçüncüsü, simbiyotik yaşamın üçüncüsü kommensalizm. Kommensalizmde artı sıfır diyoruz. Yani iki canlı beraber yaşar.
Biri yarar sağlar, diğeri etkilenmez. Yani sıfır. O kommensalizmde örneğimiz köpek balığı ve bu köpek balığına yapışık yaşayan küçük balıklar vardır. Vatuzlu küçük balıklar. Bu vatuzlu küçük balık köpek balığı beraber hareket ediyor. Onun artıklarından faydalanır ama köpek balığının zararı ya da faydası yoktur. Geyiklerin boynuzlarının arasında yaşayan sığırcık kuşlar vardır. Sığırcık kuşları küçük. Onlar da kommensal yaşama örnek verilebilir. Şimdi süksesyon diye bir tanımımız var. Ondan bahsedeyim size. Süksesyon. Şimdi doğal afetler olabilir. Ondan sonra insanların tabii ki bir yere yerleşim alanı yapması, insanların işte bitki örtüsüne zarar görmesiyle olabilir. Baskın türler değişip yerine başka bir baskın türün geçmesidir. Baskın türün geçmesidir. Yani mesela bir ormanın yanması sonucunda işte çam ağaçları hepsi tamamen kül olup yandıktan sonra oraya başka ağaçların, kızıl ağaçların mesela ilk önce yerleşmesi ve baskın hale gelmesi ya da başka bir meyve dikilirsek meyve ağaçlarının baskın hale gelmesi, buna süksesyon olayı diyoruz. Şimdi ben popülasyonların özelliklerinden de bahsedip konuyu bitirmek istiyorum sizlere. Popülasyonların genel özellikleri vardır. Ya da ekosistemlerin genel özellikleri. Onlardan bahsetmek istiyorum. Birinci maddemizde şundan bahsedeceğim. Mesela popülasyonlarda doğum artı içe göç eksi ölüm artı dışa göç. Bu eşittir sıfır ise popülasyon dengededir. Büyük sıfır ise popülasyon büyür. Küçük sıfır ise popülasyon küçülür. Yani demek ki popülasyonda ölüm ve dışa göç daha fazla ise doğum ve içe göçe o popülasyon küçülecek demektir. Peki bu popülasyonlarda Yoğunluğu etkileyen dış faktörler ya da iç faktörler nelerdir? Şimdi biraz da ondan bahsedeyim sizlere. İkinci maddemizde popülasyonların yoğunluğunu etkileyen faktörlerden bahsetmek istiyorum. Bu yoğunluğu etkileyen faktörlerden dış faktörler nelerdir? Dış faktörlerin içerisinde ısı, yani sıcaklık, ışık, su yani nem oranını söyleyebiliriz. Savaş diyebiliriz. Doğal afet diyebiliriz. Hastalık, salgın hastalık diyebiliriz. Besin diyebiliriz. Yaşama alanı diyebiliriz. Şimdi bunların olumsuz olanlarına, yani popülasyonu engelleyen olumsuz olanlarına çevre direnci diyoruz. Çevre direnci popülasyonun artışını engeller. Çevre direnci popülasyonun artışını engeller. Mesela ısının aşırı soğuk ya da aşırı sıcak olması, ışığın yetersiz olması, nemin yetersiz olması, savaşın olması, doğal afetin olması, hastalığın olması, besin kıtlığının olması, yaşam alanının daralması ne yapacaktır? Çevre direncini meydana getirecektir. Bu iç faktörlerimiz var bir de. Popülasyonun yoğunluğunu etkileyen iç faktörler nelerdir? İç faktörlere de sosyal davranışlar ve doğum kontrolünü örnek vermek istiyorum. Mesela farelerle deneyler yapmışlar. Fareleri kapalı bir alana tutmuşlar. Mesela her gün aynı miktar yiyecek vermelerine zaman fareler önce çoğalıyor ama belli bir zaman sonra yiyecek sıkıntısını görünce farelerin daha az doğum yaptığı görülüyor. Yani bu tip neden oluyor. Mesela besini aşırı artırdıkları zaman da fareler çoğalıyor ama yaşam alanı, yani kapalı alan olduğu için yaşam alanı ortaya çıkıyor. Bu sefer birbirlerine rekabet olduğu için yaşam alanı bakımından yine doğum kontrolüyle daha az farenin doğduğunu bilim adamları gözlemlemişler. Şimdi taşıma kapasitesi diye popülasyonlarla ilgili bir tanımımız var. Ondan da bahsedeyim size. Taşıma kapasitesi nedir? Taşıma kapasitesi popülasyonun coğrafik alanda bulundurabileceği en fazla birey sayısıdır. Buna ne diyoruz? Popülasyonun taşıma kapasitesi diyoruz. Şimdi popülasyonlarla ilgili piramitler karşımıza çıkıyor. Bir de grafikler karşımıza çıkıyor. Ben onlardan da bahsedeyim size. Şimdi popülasyonla ilgili piramitlerde şöyle bir piramit çizersek size. Bir de mesela şöyle olsun. Bir de böyle şekilde olsun. Bunları mesela şöyle 3'e böldüğümüz zaman şimdi burada mesela genç bireyler olduğunu, sonra ergin bireyler olduğunu, sonra yaşlı bireyler olduğunu düşünelim. Hepsinde aynı şekilde genç, ergin, yaşlı, genç, ergin, yaşlı. Ne diyeceğiz bu piramitlerdeki popülasyonlar, ekosistemlere ne diyeceğiz? Bu tabii ki büyüyen popülasyondur. Bu da genç, ergin ve yaşlı bireyler birbirine eşit olduğu için dengede popülasyondur. Burada ise yaşları fazla olsun küçülen popülasyon ya da küçülen ekosistemdir diyebiliriz. Bir de popülasyonların gelişme grafiklerinde de buna da dikkat edelim. Bazı sorularda çıkabiliyor karşımıza. Şimdi popülasyon bir yere başladıktan sonra sürekli artma eğilimi gösteriyor. Ondan sonra bir taşıma kapasitesine ulaştıktan sonra azalma eğilimine gösterebiliyor. Şimdi bunları nasıl isimlendirebiliriz? Ondan da bahsedelim size şimdi. A, B, C, D, E diye. A'da pozitif artış vardır. Pozitif artış. Yani kuruluş aşaması olduğu için burada popülasyon sürekli artma eğilimi gösteriyor. B'de logaritmik artış vardır. Yani popülasyon artık o ortama ulaştığı için hızlı bir artış dönemi gösterir. C döneminde artış var ama logaritmik artışa göre azalan artış olduğu için buna negatif artış diyoruz. D dönemine denge diyoruz. Yani popülasyon bir dengeye ulaşıyor taşıma kapasitesine ulaştıktan sonra. Ondan sonra E döneminde de logaritmik azalma oluyor.
Bu şekilde popülasyonlardan bahsedebiliriz. Bir de şeyi çizeyim ben size. Hemen şu kenarda. Mesela popülasyonda av avcı ilişkisiyle ilgili grafikler de çıkabilir karşınıza. İşte av avcı ilişkisindeki grafiklerde de eğer insanlar karışmadığı müddetçe av ve avcının grafiğinde şu şekilde azalma ve artma görülür. Mesela şu av olsun, bu da avcı olsun. Yani kurbağa ile yılanı örnek verelim. Mesela başlangıçta mesela av, yani kurbağa azalıyor çünkü avcı olan yılan sayısı onu yedikçe artıyor. Ondan sonra tabii ki belli bir zaman sonra yılan besin bulamadığı için azalırken kurbağa da bunu fırsat bulup artmaya başlıyor. Kurbağa sayısı belli bir seviyeye çıktıktan sonra bu sefer yılanlar avın çok olmasından dolayı ne yapıyor? Kurbağayı yiyerek kendisi artarken bu sefer kurbağalar azalıyor. Yani dengeli bir şekilde, zıt bir şekilde bu av avcı grafiğini bu şekilde çizebiliyoruz. Ama tabii ki insanlar karıştı, iş karışıyor. Böylelikle popülasyonlarla ilgili söylemiş olacağımız grafik ve yorumlarımız bu kadar. Bu dersimizde bitirerek 11. sınıf konularını da bitirmiş olduk. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Eğer kanalımızı beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Can öğrenciler, hoşça kalın.